Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni bir bağımsız korku oyunu olan, hatta biraz olmuş çıkalı, Kasım ayında falan çıkmış da benim taşıma işleri falan biliyorsunuz, anca fırsatım olabildi oynamaya. Oyunumuz ekranda da gördüğünüz üzere The Shadow Over Route 80 isimli bir korku oyunu. Efendim, ne anlattığına dair hiç fikrim yok. Steam'de önüme çıktı. Ben de denemek istedim. Yeni evdeki ilk korku deneyimini, ilk çığlık, hani attırabilirse oyun, çığlık deneyimini yaşayacağımız oyuna hoş geldiniz. İyi bir pazar günü diliyorum hepinize. Şimdiden yepyeni haftada da her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Buyursunlar, başlayalım. Sizden ricam yorumlarınızı, oyunla ilgili olur, benimle ilgili olur, yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Buyursunlar. Ezgaz. Gel abi. Benzin 1, LPG 05. Motorin bedava. I should probably clean up a little. Biraz etrafı toparlamayayım, temizlemeliyim. Buna benzer oyunlar daha önce oynamıştık, hatırlıyor musunuz? Böyle uzak doğu yapımları falan vardı. Birkaç tane daha var hatta elimde, oynayacağım onları da sizlere. O uzak doğu isim nereden çıktı? <laughs> Saçmalıyorum ben ya. <laughs> Uzak doğu temalı oyunlardaki o piksel yapıya sahip bir oyun. Peki. Koridorumu temizlemeliyim dedi. İyi. Neyiz biz abi? Benzinlikte çalışıyoruz. Hani normal benzinlikte gelip normal benzin alan insanlar dışında hani burada ne bileyim kasada duran hem benzin almasına yardım ediyoruz insanların, hem de kasada durarak buradan bir şey almak isterlerse onları almalarında yardımcı oluyoruz. Peki. Lan. Ne yapıyorsun? Beni mi onaylıyorsun? Beni mi onaylıyorsun? Cümlelerimi mi? Tamam tamam, ben beni biliyorum. Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin ya? Aa, first aid kit var, alabiliyor musun bunu? İlk yardım malzemesi, ocak. <laughs> Anlayanlar yorumda kustu bile şu an. Anlayanlar yorumda kustu. Ana! Lan! Bıtık, ne yapıyorsun? Yerim seni. Aa, motosikletimin anahtarını aldım. Ne diyorsun ya? İşe motorla gidip geliyoruz. Vay, güzel bir aracımız var. Ayağımızı yerden kesen bir aracımız var. Başka nelerimiz var? Başka bir şey alabiliyor muyum oğlum? Köpeğimin adını da öğrenseydim. Bir tane köpüşüm var demek ki benim. Anam ne oluyor lan? Heh, tamam. Bu arada biraz boğazım ağrıyor galiba, hava üşütüyorum. Sesim böyle çatallı çıkıyorsa özür dilerim. <clears throat> Şimdi temizlik malzemeleri nerede hocam? Şuradan şu mopu falan alayım mı? Heh. Şuraları falan bir temizleyeyim ya. Ha? Şöyle şuraları falan. <laughs> Viledayla tezgahın üstünü falan şöyle bir elden geçireyim. Lan.
Heh. Ne oluyor? Böyle temizliyoruz mu şimdi? Hadi yersen. Kameradan müdür izliyordur. Müdürüm ya. Tamam ya. Tamam müdürüm. Allah Allah. Ha. Ha. Belanı kaç kere dedik şunu yaptırın diye. Ne oldu oğlum? Kendimi dışarı attım lan, dur. Ha. Ha bak bak. Buraları hep işediniz mi? Ne yaptınız ya? Kardeşim şunun gelin tezgahta ödemesini yapın. Öyle içmeye başlayın. Adam burada açıyor yani şişeyi, anladın? İçeceği burada açıyor direkt. Bir dur lan. Bak. Kahve dökmüşler öyle lambur lumbur. Buralara etmişler ya. Bu ne? Ne döktünüz oğlum? Burada cips var lan. Bunu nasıl dökebildiniz buraya? Tamam. Her şey bu kadardı. Oh, tertemiz hava var vallahi. 10 numara hava var vallahi. Lan ne oluyor? Allah Allah ya. Ağzını bunu dağıtacağım ya şimdi. Aha. O geldim. Abi niye pompacılar bugün müsaade aldı ya? Pompacılar istediği zaman böyle ben bugün pompalamayacağım diye müsaade alabiliyor mu ya? Ben de bugün kasalamayacağım diyeyim. Kasada durmayayım yani. Hop. Selamun aleyküm. O ne lan, içinde kimse yok bunun. Lan. Kaç liralık? Aa. Kan var lan. Burada kimse yok. Ve bu bir kan mı? What the hell? Neler oluyor lan? Kimse yoksa arabayı çekik oğlum. Bedava araba geldi lan bize. Is that a blood bro? What the fuck man? Aa, telefon çalıyor. Şuradan açamıyor mu? Alo? Şuradan uzanabilmeliyim ya. Şöyle ha. Şefim buyur. Ha? Falan yapabilmeliyim ya. Tabii. Ha? Ampul patladı sonunda ya. Vallahi sonunda ampul patladı. Şükürler olsun ya. Ne var? Ne var ya? Bıt bıt bıt. Alo. Ne? Boğazından çıkar. Gırtlağına sokar. Vallahi sokacağım gırtlağına. Gırtlağına sokarak niye konuşmaya çalışıyorsun ya? Telefon dediğin şöyle alınır. Alo. Merhabalar, benzinlik mi? Ez benzin. Heh. Petrolün fiyatı ne kadar? Bunu sorarsın. Ne bileyim, benzinin fiyatı bugün ne oldu falan diye sorarsın. Lan oğlum bir fener mener bir şey yok mu? Ora bak bir fazla karardı ha.
Şefik Bey! Ananı avradını dayını eşşoğlu eşek senin. <laughs> Ben galiba bir şey gördüm orada. Şefik Bey. Alo. <clears throat> Alo. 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 210 112 911 112 125 155 ne varsa lan. Vallahi buradan biri bakıyordu. Aa. Kan var. Oğlum yok mu böyle? Şunda Vileda'yı da ver lan. Vileda'ya ihtiyacım yok diyor. Bunu kim diyor ya? Bunu kim diyor acaba? Var mı lan birileri dışarıda falan? Ne demek Vileda'ya ihtiyacım? Bunu Allah Allah bana sorulmadı ya bu. Kan mı lan bu? Ha, burası arka tarafmış lan. Aa, benim motosiklet ya Allah. I need this job, I can't fire. Lan ne demek bu işe ihtiyacı var, ben bu işten kovulamam. Ya kovulacaksın ya da oyulacaksın ya. Mal mısın oğlum? Saçma. <laughs> Lan. Şevki Bey. Şevki Bey bizim müdür ya. Şevki Bey siz mi geldiniz? Oğlum ne oluyor oğlum? Anam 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 anam, şuraya pısı verem. Şuraya pısı verem. Lan bu teli böyle yaran bize ne yapmasın? <laughs> Şevki Bey. Şey mi bitti? Benzin bitti, petrol bitti, onu mu kuyuya mı bakmaya gittiniz acaba? Bizim kuyu da bu tarafta bak, benzinliğin kuyusu. O ne lan? Şevki Bey. Göz mü oğlum o, ne o? Şevko. Lan yaklaşıyorum bak. Oğlum çok geldim lan. Kafa, o ne? O ne oğlum? Sauron'un gözü gibi duruyor orada. Bu ne? Geyik kafası. Ne oluyor oğlum? Aha bak, Supernatural'daki izler falan. Satanic moment var burada. Satanikler var burada. Satancılar. Ne yazıyor burada? The unwitting puppet will dance and then his strings cuts. Aha diyor ki kukla diyor oynayacak diyor, sonra uzuvları kesilecek diyor. Ne? Kukla diyor ya, biz insanız.
Yani ben birisinin kuklası olduğumuzu düşünmüyorum şu an. Ne diyeyim? The lost bones of the faithful shall recover once more. Kayıp kemikler diyor bir kere daha diyor bak. True, ne? To their ghosts are swallowed. Ruhlarını diyor. Abi bende verilecek ruh kalmadı vallahi. Bizim benzinlikte ömrümüz gitti hoca. Bende ne verilecek ruh kaldı ne de verilecek uzuv. Yok yok hoca vallahi bak. Verdik, tüm her şeyi verdik lan. Yeni bir dünya doğacak diyor. Feda edilenlerden diyor, onların kanıyla diyor yeni dünyalar doğacak diyor. Yeni aydınlık bir gelecek. Ananı avradını. <laughs> Bakınızı yiyeyim ben. Tamam ben kasayı bırakayım pompaya geçeyim tamam. Tamam hayırdır lan, terfiyi böyle mi alıyoruz? Allah belanızı vermesin size. He? Terfi mi aldım şimdi? Lan. Koşabiliyor mu? Oğlum koşamıyorum. Şükürler olsun koşamıyorum en azından ya. Allah'ıma bin şükür. Heh, kapatalım. Hiçbir şey yok ki, biz devam edelim ya. Benzinimizi satalım. Ne bileyim bir su içelim. Ananı avradın o ne? Allah. Kafa... Ana Allah. <laughs> He? Ama yapmayın bunu. Bunu niye böyle yaptınız ya? Ya sabah müdür gelecek diyecek ki nasıl açıklarsın müdüre? Ya müdürüm şeytanlar geldi. Mahmut vallahi yıktılar müdürüm ya. Vallahi 2 dakika tuvalete gideyim dedim müdürüm. Anasını ihlar yani buranın müdürüm. Müdürüm. İnanır mı adam? Aha arabayı da götürmüşler. Lan teker izinden çıkarır mıyız acaba ya? Ha? Tekerin karbon testinden arabayı çıkarır mıyız acaba? Öyle bir şey oluyor mu lan? Lan oğlum nereye götürdünüz arabayı? Arabayı bıraksaydınız bari. Alo. Ziyan mı? Oraya gitmeyek ya. Gidilecek gibi değil. Bir de fren yapa yapa gitmiş. Bunu da açıklayamayız ya. Tesisin içine ettiniz ya. Adam kamerada görecek abi bunların. Vallahi bize olay ya bu. Bize olay ya bu. Açıklayamazsın ki. Müdürüm müdürüm ya. Ben nasıl açıklayayım müdürüm? Aha. Yığmışlar bir de kafa bırakmışlar ya. Bunun anın avradını. Ben bunu niye alıyorum? Kafa alıp duruyorum sürekli. Kafasını alıyorum sürekli ya. He? Oğlum her yeri karartıyorlar. Her yeri karartıyorlar. Işık kalmadı lan.
Çıkmam buradan. Vallahi buradan çıkmam. Kampüsü vereyim ben şuraya. Kapıyı çalın. Buyurun. Buyurun. 95 kurşunsuz bizde kalmadı. Yan isterseniz istasyona giderseniz. Bizim kuyuda sıkıntı oldu ya. Bizim kuyunun içine çocuklar misket atmışlar boyuna. Allah'ın avradını. Şey mi bu? Hani böyle yaparlar eskiden, gelinle damat geçer, tünel yaparlar, öyle mi? Ne oldu, biz gelin mi olduk şimdi? Oy gelin gelin sevdalı gelin. Oy gelin gelin kurbanım ey hoppala. Ve de cuppala. Hadi bakalım. He? Nasıl? Hepsi şu şundan oldu değil mi? Şu espriyi yaptım diye oldu değil mi ya? Şu yaptım, şu yaptım. Bundan oldu. Vallahi yap. Ağzım burnum dağıtacağım. Kendimi geberteceğim ya şimdi. Nerede bok bok espri var onu yapıyorum. Sonra başımıza ya şurayı kim toparlayacak be kardeşim? Ben ölürüm abi. Onda sıkıntı yok. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Ama orayı kim toparlayacak ya? Açıklayamayız. Vallahi Şevki Bey açıklayamayız orayı ya. Ya ilk işteki birinci haftada olacak iş mi şu yani? Şöyle bir 6 ay falan geçseydi. Üf, var mı başka kafa mafa bir şey? Vallahi benzin döküp yakarım kendimi. Vallahi yakarım burada kendimi. Yakarım. And olsun yakarım. Yapacağız lan. Şşş. Ne yapacağız oğlum? Bir yerlere gitmek istemiyorum artık, sabah olsun ya. Vardiya bitsin. Diğer vardiya arkadaşım başına ne gelecekse gelsin. Tamam lan. Bir şey mi alacağız? Ne yapacağız? Allah kahretsin ya. Ne yaptık? Benzine su mu karıştırdık? Geliyordu bizim bu şeyle alakalı öyle şeyler kulağımıza. Bizim benzinlikle alakalı bizimkiler su karıştırıyormuş falan. Abi ne oldu? Vallahi bak. Sahibinin işidir abi, biz çalışanız. Vallahi biz burada marabayık ya. Bilmem ağam, bilmem. Vallahi bilmem. Bu yolun yoluna bir gitmemiz lazım galiba ya. Bu yolun yoluna ben bir gideyim.
Kapkaranlık. El feneri kendini aydınlatmıyor. Bana nasıl yol gösterecek ya? Nereye gidiyorum? Allah Allah. Anam. Oy, oy. Hala da utanmıyorsun ya. Hala da hayatta kalmaya devam. O ne la? Aha kafa geldi gene. Aha kafası. Hay ez gazını ya. Ez gaza başımıza bir şey gelecek ha. <laughs> Abi Starbucks'taki o kahve neydi? Barista mıydı? Barista. Barista işini kabul edecektik. Bak o fırsatı elimizi tersine iterek bir artistlik yaptık ya. Biz orada bir tık şey olduk ya zaten. Kaderimizi belirledik. Önümüze birden fazla iş geldiydi. Biz onu kabul edecektik. Ben diyorum. Bir şeyleri elinin tersiyle öyle itersen senin de bir şeyini bir yerine bir şey itelerler. Allah Allah. Başka nere var? Zifiri de karanlık. Allah kahretsin. Her yerden bir şey çıkıyor. Tüylerim diken diken oldu akşam akşam ya. Allah'ım 30 yaşındayım yemin ediyorum. Bir gün korku oyunundan öleceğim ya. Sonra yazarsınız. Korktu gitti. Mezar taşına yazarsınız. Korktu gitti. Ya şuna binemiyoruz mu abi? Ben benim de. Aha. Aa, harbi gittim lan. Oğlum ne oluyor lan? Biri vardı lan. Alsa mıydık? You escape back to normal. Kaçarak normale geri döndün. But every now and then something is calling you on your. Diyor ki sen kaçmayı başardın. Normale döndüğünü zannettin. Ama hala köşede bir yerde senin gözleri üzerinde, senin üzerinde olan bir şey var. Hani sence bu son bulacak mı? Bunu böyle biteceğini mi düşünüyorsun diyor. Dur. O zaman bir de motora binmeden gidek. Dur. Bekle. Hadi motora binmeyek bir de. Hadi bir de motora binmedik varsayak hadi. Allah kahretsin bu kanını ya. Bu kanın gittiği yol yol değil hocam. O kanın aktığı yer yer değil. Ben diyeyim. Nasıl bir yerdeyiz? O ne la? Aha. Bura ne? Aa, tuvaletlerin olduğu yer. Bismillahirrahmanirrahim. Abi her yere besmele çekerek.
Aynalarda biraz varız ya. Alt varız, üst yokuz ya. Kupon gibiyiz vallahi. O ne la? Aha. Anın avradın hoş. Aynada biz değiliz, başkaları var. Doğru oğlum. Bakayım. Varım varım varım. Varım tamam. Kafanız. It won't budge. Nasıl it won't budge? Nasıl sıkıştı açılmıyor ya? Oğlum benim tuvaletimde bana ne artistik ya? Aha. Açıldı lan. Ne yapıyor? Gel mi yapıyor lan? Şöyle mi yapıyor? Ha? Gel gel aslan. Gel gözüm bir delik görsün. Gel klozet görsün gözümü demek istiyor. Ne oluyor lan? Only way out. Tek çıkış yolu. Ne bu? Anahtar. Gizemli bir anahtar buldun. Sen kadın mısın, erkek misin, alien mısın, cin misin, ne sıkkımsın sen ya? Oğlum benim çıkış primini verin bari. Ne bir tazminatı verin lan. İşten atılıyorsak da insan gibi gelin atın oğlum. Böyle numaralara, cartlara, curtlara gerek yok bak. Adam gibi kovuyorsanız gelin kovun. Atıldın deyin bir de gidek. Sen de benzinci, sen de pompacılık şeyi yok deyin ya. Ne bileyim sen de kasiyerlik yok deyin yani, anladın? Adam gibi gel yüzüme söyle lan. Hani mesela senden pompa olur ama pompacı olmaz diyeyim mesela. Ne bileyim kendimi bileyim yani. Ne öyle hemen tuvaletten muvaletten hani anca bok yoluna gidersin gibisinden ima ederek tuvaletten anahtar veriyorsunuz la. Hani yolun bok yoludur falan gibisine. He? Bu nerenin anahtarı acaba? Nereye açıyor ki bu anahtar? Ben ne bileyim bu anahtar nereye açıyor ya? Benim dolap yok. Dur bakayım. Benim dolap... Ne? It won't open. Hadi buyurun gene. Ha, tekrar başladık ya. Alo. Tamam tamam. Hah, burayı bize yaşatacak gene eşşoğlu. Lan! Bu geçen ben sürekli 50 liralık alıyorum diyen ya. 50 liralık damlatıyoruz sadece diyorum. Kadın hala diyor ki ben 50 liralık alacağım. Abla diyorum damlatıyoruz damlatıyoruz. Olsun ben alacağım diyor. O kadın bu. Kabus gibi kadın. Vallahi kabus gibi kadın ya. O ne lan? Aha. Yürüyün.
Işık çıktı lan. Oğlum. Petrol kuyusundan ışık çıkıyor. Aha. Petrol kuyusunu satanik kuyuya çevirmişsiniz zaten. Allah cezanızı versin sizin. Lan beni keseceksiniz, ne olacak? Bari kuyuyu kesmeyin. Benzinlik kazansın lan. Petrol ofisi kazan, şey kazan ya. Benzinlik istasyonu kazansın. Abo. Anam ne oldu lan? Aha müşteriler. Vallahi müşteriler. Aha LPG'ci. Aha motorin. Kurşunsuz 95. Anam. Ne oluyor oğlum? Şefik Bey? Şefik Bey ne oldu size Allah aşkına? Rafları ben yıkmadım. Yemin olsun ben ananız. Ben yıkmadım rafları. <laughs> Rafları ben yıkmadım. Ne bakıyorsunuz oğlum? Ben mi yıktım rafları? Ne bakıyorsunuz? Sanki benzin fiyatlarını ben arttırmışım gibi. Ha? Ne yapayım lan? Günah mı çıkarayım? Bir kafa, iki kafa, üç kafa, dört kafa, beş kafa. Ben gidiyorum geri. Ne yapayım lan, bu kadar şeyin üstüne de gidip iş yapılmaz şimdi. Bari bir günlük izin verin. Bir kendimi toplayayım gelirim la. O ne? O ne oğlum? Şefik Bey? Yeni şube mi? Ne oluyor ya? And the shadow spread. Tüm dünyaya gölgeler yayıldı. İnsanlığın içerisinden bir korku doğdu. İşte saf ateşle birlikte sonsuz bir korku doğdu. Ve tüm yaşayanlar işte bu, kısacası şunu diyor. İnsanlık boku yedi. Ben motorla evime döndüğümde iyiydik. İnsanlık boku yememişti. Ben şimdi bayağı boku yedirdim insanlığa. Rafları devirdim. Bir de size boku yedirdim arkadaşlar. Öyle oldu yani. <laughs> Şakası bir yana. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. The Shadow of Route 80. 80 numaralı yol üzerindeki gölge isimli korku oyunu bu şekildeydi. Steam'de denk gelmiştim. Basit, kısa, bağımsız korku oyunları zaten biliyorsunuz. Tamamlamış olduk. Yeni evime taşındım. Yeni evime taşınmamla birlikte iyisi, kötüsü, orta hallisi tüm korku oyunlarıyla yine karşınızda bol bol çığlıkla Sizlerle birlikte olacağım. Sizlerden ricam sadece vakit ayırabildiğiniz noktada videoları izlemeniz, kanala abone olmanız, videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeniz ve bildirim çanını tümü şeklinde işaretleyerek açmanız ve videoları yorumsuz bırakmamanız. Kısacık da olsa bir yorum atmanız benim için kıymetli. Okuyor ve beğeniyor olacağım zaten. Kalp bırakıyor olacağım zaten. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.